AKINSOFT WOLVOX ERP Cari Tahsilat ve Tediye İşlemleri. Carilerden yapılan tahsilat veya ödemelerinizi gerçekleştirebileceğiniz alanlardır. Finans yönetimi modülü altında bulunan işlemler, tahsilatlardan cari tahsilata, tediyeler alanındansa cari tediyeye ulaşabilirsiniz. Cari tahsilatta cari seçiminizi yaptıktan sonra yapılacak olan işleme ait işlem türlerini ilgili alandan seçebilirsiniz. İşlem türünüzü nakit seçtiğinizde ilgili kasanızı da seçmelisiniz. İşlem türünüzü dekont veya post seçtiğinizde banka seçimini de yapmanız gerekmektedir. İşlem türünüzü tahakkuk olarak seçtiğinizde genel muhasebeye aktarılacak olan hesap kodunu da seçerek fiş aktarımını sağlayabilirsiniz. İşlem türünü kredi kartı iade seçtiğiniz takdirde yine ilgili bankayı ve kredi kartı tanımını seçmeniz gerekmektedir. Alacak tutarına tahsilatı gerçekleştirdiğimiz tutarı girmelisiniz. Tutarı döviz alanına giriş yapmak istiyorsanız alt tarafta yer alan döviz seçeneğini işaretlemeniz gerekmektedir. Döviz tutarınızı ilgili alana girmeli ve döviz birimini ilgili alandan seçmelisiniz. İşlemin carinin döviz hesabına işlenmesi için döviz hesabına işleyi seçmelisiniz. Burada yer alan butondan faydalanarak işleme ait alış ve satış kurunu manuel olarak değiştirebilirsiniz. Yapılan işlemin genel muhasebeye fiş olarak aktarılması için muhasebeye entegrasyon yap seçeneğinden yararlanabilirsiniz. İşleme ait açıklama, makbuz numarası, evrak numarası ve özel kodu bulunuyorsa ilgili alanlardan faydalanarak bu bilgileri girebilirsiniz. Tek seferde cariye ait borcu kapatmak istiyorsanız borç seçimini yaptıktan sonra aktar butonuna tıklayarak alacak kısmına tutarın otomatik olarak gelmesini sağlayabilirsiniz. İlgili alanlara ilgili verileri girdikten sonra kaydet butonundan işleminizi kaydedebilirsiniz. Yapmış olduğunuz işlemi düzenlemek için düzenle butonundan faydalanabilirsiniz. Yapmış olduğunuz işlemi silmek için sil butonundan faydalanabilir, yeni bir cari tahsilat eklemek için ekle butonundan yararlanabilirsiniz. Yaptığınız işlemi yazdırmak ve ön izlemek için yazdır butonundan yararlanabilirsiniz. Taksit işlemi yapmak için taksit işlemi alanından faydalanabilirsiniz.
Yaptığınız işleme ait işlemler alanından ilgili carinin virimana bağlı carisini açabilir, dosya ekleyebilir, yapılan işlemin YM fişini görüntüleyebilir, cari hareket raporuna ulaşabilir, cari bakiyesini gösterebilirsiniz. İşlemler alanındaki seçeneklere tıkladığımızda ilk açılışta nereye konumlanacağını ilgili alandan seçebilirsiniz.